İyi günler sevgili dostlarım. Şu an içerisinde bulunduğunuz mesleğinizle ilgili kafanızda soru işaretleri var mıdır bilmiyorum. Ama günümüzde şöyle bir problem olduğu vakidir. Yani mühendis oldum, keşke olmasaydım. Doktor oldum, keşke olmasaydım. Öğretmen oldum, keşke olmasaydım. İnsanların meslekleriyle aralarındaki geçimsizlik durumunun aslında psikolojik olduğu kadar sosyolojik ya da başka başka etmenler dediğimiz bir takım sebepleri vardır. Ben ömrü müddetimce şöyle bir şey düşünmedim. Öğretmen olayım ve öğretmenlik güzergahında çocukluk heveslerimi, gençlik arzularımı bu şekilde efendim gidereyim. Böyle bir şeyim olmadı. Çünkü her şey o kadar apansız bir şekilde cereyan etti ki öğretmen olduğumu öğretmen olduktan sonra fark ettim. İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. Şişli İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. İmam Hatip'e gitmeden evvel İmam Hatip'in neliği ve nasıllığı ile ilgili de çok fazla bilgim yoktu doğrusu. Bir takım dersler, ödevler, konular, öğretmenler ve benim devasa yalnızlığım, devasa yaşanmamış çocukluğum, devasa özlenen ve her seferinde de kendisinden bir şeyler beklediğim tembelliğim. Evet, tembelliğim. Bunlar vardı. İmam Hatip'in ilk 3 senesi, ortaokul diyoruz biz buna. Koridorlarda bir o tarafa bir bu tarafa yürüdüğümü hatırlıyorum. Derste en arka sıralarda yer alıyorum. Tuhaf ve şaşkın bir şekilde öğretmenlerimin yahu bu insanlar bana ne öğretmeye çalışıyorlar acaba diye öğrettiklerini tahlil etmeye çalışıyorum. Ama aklımın ucundan şu geçmiyor. Ben burayı bitirdikten sonra şunu olacağım, şöyle olacağım. Yok böyle bir şey. O zaman hızlı bir şekilde kozasını örüyor ve bana da bu koza içerisinde ufacık bir yer ayırıyor. <clears throat> Biz buna talih diyoruz, kısmet diyoruz, şunu diyoruz, bunu diyoruz. Gel zaman git zaman bu bir zamanlar var olan ÖKK. Ya şimdiki öğrenciler bilmez bunu. ÖKK. Yani TUKK der gibi. Öğretmenler Kurulu kararıyla geçme denilen şeyden en fazla istifade eden bir kişiyim. Bir zayıf iki zayıf. Mutlaka yedeğimde taşımışımdır. Öğretmenler benim o sessiz, umarsız ve duyarsız gidişatıma nispet yaparcasına beni bir üst sınıfa geçirmekte Bu ÖKK sistemini kullanarak muvaffak oldular. Benim öğrencilik yıllarımda en başarılı olanlar benim üzerimde ısrar eden öğretmenlerimdir. Yani çünkü onlar beni ya bir araya geldiler, organize bir şekilde sınıfta bırakamadılar, düşünebiliyor musunuz? Sınıfta bırakamadılar. Yani ya da ben başarmayı başaramadım. Yani başarmamayı başaramadım, öyle diyelim. Başarmayı da başaramadım da başaramamayı da başaramadım. Böyle bir gidişat içerisinde İmam Hatip Lisesi bana biraz metafizik, biraz bana böyle işte ayrı bir alem, dünyaya kapalı, ahirete açık bir mekanmış gibi geldi. Gel zaman git zaman, işte ergenlik depreşmeleri de işin içerisine girdiğinde şöyle kafamı pencereden dışarıya doğru sarkıtarak dünyanın güzelliklerini temaşa etmeye kalktığımda hemen karşımda çatık kaşlar gördüm. Ne oluyoruz dercesine, dersinle ilgilen, bırak o işleri dercesine. Böyle şeyler olmuştu. Ve ben ortaokul sıralarında çok önemli bir şeye sahip oldum. Bir, gözlem. Evet, arka sıralardan öğretmenlerimi gözlemliyorum. İki, bir şeylere ihtiyaç duyup onu alabilecek imkana sahip olmayıp o şeyleri kendime en ucuz şekilde temin edebilmek. Ya yaratıcılık yani kısacası. Karikatürü bunun için önemsedim ve çizmeye başladım. Hiç hocam olmadı. Bana karikatür dersleri veren bir hocam olmadı. Şiiri onun için önemsedim. Bana şiir dersleri veren bir hocam olmadı. Ben kendim yazdım, kendim çizdim. Çizdim, çizdim, çizdim ve çizgimi hiç değiştirmedim. O günkü çizgim neyse şimdiki çizgim de o oldu. Ve ezber dediğimiz bir şey, benim kazandığım önemli noktalardan bir tanesi bu ezber. Mesela ben Kur'an-ı Kerim ezberleri. Hafızamda dün neyse bugün de aynı dipdiri durur. Çok tekrar ettiğim için değil, çok derine yerleştirdiğim için. Ezber bazen çok sathi olarak yapılır. Bir ayda ezberlersiniz, 2 günde unutursunuz. Ama bazen de 3-5 gün, 3-5 ay fark etmez. Çok derine yerleştirirsiniz ezberlediğiniz şeyi ve o ömür boyu devam eder. Şiirler ezberledim, aşırılar ezberledim, hatıralar ezberledim, günümün güzel enstantanelerini ezberledim. O zamanlar şu yoktu mesela, ezberci eğitime hayır. Ezberci eğitime hayır diyenleri daha sonra daha bir anlamaya çalıştım. Ne demek istiyorlar bunları diye. İyi güzel de ortaokulda İngilizce öğretmenim bize fiillerin birinci, ikinci, üçüncü hallerini saymamızı söylüyordu. Hatta defterimize bilmem def aten yazmamızı söylüyordu.
Go, went, gone, do, did, done gibi. Arapça hocamız geliyor. Ketebe, keteba, ketebu, ketebet, ketebeta, ketepne, ketepte, keteptuma, keteptüm, ketepti, keteptuma, keteptüne, keteptü, ketepna. Ve daha uzayıp giden başka zamanlar. Bunları ben ezberlemeyip nasıl yapacağım? O zamanlar bu yoktu. Hani diyor ya, Ziya Paşa'nın güzel bir dizesi vardır. Evvel yok idi, iş bu rivayet yeni çıktı diye. Evvel yoktu. Ben ezberin ne kadar eğitimimiz içerisinde önemli olduğunu İmam Hatip Orta Mektep'te anladım. Çünkü ben İngilizce parçaları bile söylemesi ayıp ezberlerdim. Yani bazı şeyler vardı, anekdot deniyor ya. O anekdotları <laughs> ezberlerdim. Sınavda hoca sorduğunda hemen onu yerine yerleştirirdim. The son often paid to the son's house gibi. One day the son asked his friend your relations. Mesela bunlar hep bana o zamanlardan kalma bir şeydir. Ya da işte uçan daireler var. Bilinmeyen unidentified flying object. Ya da işte efendim bir Atlantik gemisinin denizde kaybolmuş olması. O da var. Mary Celeste gemisi. Niçin bunları anlatıyorum? Şunun için. İmam Hatip liseleri zihinsel imkanları birken 3'e çıkarabilecek, 3'ken 6'ya, 6 iken 9'a çıkarabilecek zihinler yetiştirmeye müsait bir performansa sahiptir. Kullanıldığı takdirde. Ben böyle bir zamanda yetiştim. Yani İmam Hatip bana imkansızlık içerisinde imkan oluşturdu. Evet, negatiflikler vardı. Evet, ergenlik sıtmaları içerisinde anlayışsızlıklar vardı. Ama şu da vardı. Kendi problemini kendin çözebilecek yetkinlikte ol. Birisi kulağımıza bunu fısıldadı. Ve biz de tek başımıza yediğimiz şamar, fiske, tekme, yumruk hiçbirisini anne babamıza duyurmadan kendi kafa kağıdımıza notlar düşmek suretiyle bunu bir büyük, abartılı bir sorun olmaktan uzaklaştırdık ve kendimiz bunu çözmeye çalıştık. Şimdi kendi kendime diyorum ki belki de o zaman okumuş olduğum İmam Hatip Lisesi'ndeki idareciler, eğitimciler bu durumun belki de akıllarının ucundan bile geçmemiştir. Ama ben onların ilgisiz kaldıkları bu durumu kendime avantaja dönüştürdüm. Bir başka okulda, lisede öğrenciler sırtlarında bir çimento taşıyabiliyorlarsa ben 3 çimento taşıyabilecek bir güce sahip oldum. Neden? Çünkü buna mecburdum. 3 çimento taşıyarak ancak hedeflediğim noktaya ulaşabilirdim. Şimdi bana yollara yürürken tek çimento yüklediklerinde bu ne diyorum? Ama öbür taraftaki arkadaşım, normal lise mezunu olan bir arkadaşım Yani bir çimento yeter, ikinciyi boş ver diyor. Ben 3 çimentonun hala benim sırtımda bir yük oluşturmadığını memnuniyetle seziyorum. Bu mevzuya devam edeceğiz. İmam Hatip imgesi diyelim aslında. İmam Hatip olgusu üzerinde çoğunlukla siyasi, sosyokültürel ya da işte günlük hayatın dedikodusu içerisinde bir şeyler söyledik. Yani toplum olarak böyle söyledik. Ama ben İmam Hatip'i bitirmiş birisi olarak, oradan mezun olmuş birisi olarak eğrisiyle doğrusuyla bunları aktarmaya devam edeceğim. İyi günler efendim.